Herkese merhaba. Havalarımız biraz serinledi. En azından 40 dereceleri görmüyor artık. Sabah yakın mesafede olan kimsenin burada orada daha doğrusu orada balık yok dediğim meraya geldik. Yanımda iki arkadaşım daha var. Yasin'le Oğuzhan tanıyorsunuz ama balık tutamadıkları için utanıyorlar. Videoya çıkmak istemediler. Bu kısa koşu avda birçok yem denedim. Kaşık, vibrasyon, jigler denedim. En son vibrasyonla ummadığım bir yerde, sığ bir yerde deneme yaptım. Çok güzel bir şabut bindirdim. Güzel aksiyon yaşattı bana. İri de bir balık, hoş bir balık. Başka bir balık yok zaten. Herhalde 2 saat falan adam akıllı avlandık. Cidden balık yönünden kısır. Çok güzel bir balık atladı. Balık yönünden kısır bir mera. Atatürk Barajı'ndaki balıklar, yani buradaki balıklar vuruyorsa Atatürk Barajı'ndakiler de artık vurmaya başlamıştır. Onun denemesini yapmaya gelmiştik. Vurdu. Yakında Atatürk Barajı'na gideceğim. Görüşürüz. İyi seyirler diliyorum. Bu kısa videonun hepsini izleyip beğenirseniz sevinirim. Size de rast gelsin. Görüşmek üzere. Aldım. Aldım aldım. Ah. İyi de bir şey. Yorul. Tamam. Oha, hayvan gibi götürüyor.
Güzel bir balık aldım ya. Çok güzel götürüyor. Oh, çok güzel bir şabut. Şabut gibi gördüm yani. Biraz sıkalım kalamayı. Aynen şabut. Aldım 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 aldım. Gel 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 güzelim gel. Gel salacağım seni. Oh be. Çok güzel. İşte bu. Çıkartayım. Oh şükürler olsun. <laughs> Sağ ol. İri bir balık. Kılavuzu açayım. Dur çocuğum dur, salacağım ben seni. Aç ağzını, ağzını açmıyor hayvan.
Yardım edeyim mi?
Yardım edersen iyi olur. Ağzını açtıramadım. Güzel şabut.
Aynen öyle.
Heh.
Tebrikler.
Tutar mısın oltayı?
Çok iyi bu.
Güzel balık ya. Çok güzel götürdü var ya. Lan. Hayvan. Asi. Tutmuyor bildiğin şey.
Fena girmiş.
Ha?
Fena girmiş.
He ya. Çıkarız, yaşar ama. Şeyde yok. Hayati yerlerde yok. Damağa girmiş.
Yok çok iyi.
Heh, çıktı. Aha, iğnesi çıktı lan.
Abi aşağı doğru bastır.
Bildiğin iğnesi hayvanda kaldı.
Aşağı doğru bastır abi.
Neyse bunu hallederiz sonra.
O kolay iş.
Böyle dursun. Bir
Bir su dökelim abi.
su dökeceğim de kaçırırım diye korkuyorum. Kurtarıyor.
Vereyim mi bendekinde?
Nasıl?
Çok iyi abi.
Kocaman ya, çok güzel. Şöyle kuyruktan tutayım ben bunu, garanti olsun. Yıkayayım şurada. Dur dur dur. Salacağım ben seni. Fotoğraflayıp salacağım.
İyi var ya, çeklendi çeklerden ya.
Dur dur dur. Tamam, fotoğrafını çekeceğim, salacağım zaten ya.
Gözlük var.
Rulo var, rulo. Hah. Vallahi işkence çektiriyoruz.
Kalsın. Kapatamadım şimdi.
Kalsın kalsın. Lan. <laughs> Şöyle 60 santimden biraz büyük bir şabut. Biraz uğraştık, amatörlük yaptık. Bir de iğne yemden kurtuldu. Ben bu balığı artık salıyorum. İşte balığımız çok güzel bir balık ya. Çok güzel aksiyon yaptı.
Abi büyükmüş bayağı ya.
Güzel.
Kaç metre?
500 metre. <laughs> Hadi güle güle. Eldivenler mahvoldu.
Bir metre var mı?
Ha şu balığı dürtün olta ucuyla.
65.
Dürt şey yapsın ya. Dürt bir dönsün. Ha, o iğneyle değil canım. İğneye dokundurma.
Gitti.
Gitti mi?
Ya da gidiyor yani.
Hah gidiyor, tamam, çok güzel.
Biraz açılsın onu tekrar yap.
Oh. <laughs>
Sonra balık var mı suda onu
Abi senin
Gitti.
öğrendim.
şey o.